Aha araba var lan.
Evet, o karşı başka araba.
İn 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 in, çalalım çalalım çalalım. Dur dur şunu kes önünü, kes kes kes.
Çalamıyorum.
Çalabiliyor.
GTA değil abi bu. Devam et.
<laughs> Dalga geçiyorum, dalga geçiyorum.
Çalamıyorsun. Çalamıyorsun abi.
Ne demek çalamıyorum ya?
<laughs> Levye aldı bir de.
Aç lan kapıyı. Aç lan.
Al.
<laughs>
Ana oğlum. Benzini var onun, gel. Daha oyun başlamadığı için şu anda şey.
Bak şimdi. Şu
Evet gençler, oyunda saçları da turuncu yapmışım Kamil gibi.
şey gel gel Şuayb abi şey al.
<laughs> Dur bir saniye.
Karaktere bak, gel gel. <laughs> Gel gel. Bize doğru gel.
<laughs>
Seçenekler 01. Neredesiniz? Şu zıplayan kim?
Benim zıplayan. Gel gel sen Şuayb abiye bak gel. <laughs>
<laughs>
Neredesin hani?
Bunun ekran görüntüsünü al. Kapağı koy. <laughs>
Bilal adam.
Ben kimim?
Bilal abi. Bilal abi. <laughs>
Kaslar bir tık fazla olmuş sanki. Şey,
Evet göbek.
Kanka.
FPS yok mu bunda, FPS?
49 FPS alıyorum ben şu an canlıda 50 FPS.
Hayır hayır hayır.
F1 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 miydi?
FPS mod yok mu?
F5. Bir yerden yapıyorduk onu, dur. Caps.
<laughs> Dur şöyle dur dur. Dur hareket etme bir dur. <laughs>
Döneyim mi?
Bak benim durduğum gibi dur, bak böyle oluyor.
Bilal adam. Hayır dönme oğlum, ben tam arkadan görüyorum seni. Dönme.
Benim durduğum gibi dur. Heh, bak böyle iyi.
<laughs>
<laughs>
Yaşlanmış Bilal adam.
Yüzü var, yüzü neye karışmış.
<laughs> Silent Dead. Nerede o? Evet.
Hani envanterim tabancam nerede?
Şimdi şunu bir dışarı çıkarayım. Taba basılı tutuyorsun kral. Sık.
Tamam hadi şimdi oyuna başlayalım yavaş yavaş.
Tamam şimdi abi elinize taptan yıkı alın abi. En sağdaki yık şu.
Oğlum oyun bize öğretecek. Dur bir gel gel. Yık alma gel.
Hayır öğretmek, ben size öğreteceğim abi. Ben oynadım bunu önce.
Sen öğret oyunu tamam. Ben de izledim daha önce. Onda sıkıntı yok.
Hikayesine göre mi oynayacağız? Tamam.
Hikayesine göre ne? Enes nerede? Kanka bak burada sana deden mektup bırakmış.
Buradayım abi.
Çabuk buraya gel.
Vay dedem vay.
Ben şu çer çöpü yıkıyorum burada. Bu önemli değil. Bunları yıkıyorum. Şunları yık abi. Heh. Onu yık.
Oğlum hani hikayeye göre gidiyorduk? Gelsene Enes.
Tamam bunlar hikaye olsa da bunlar yıkılacak abi.
Ha ben seni takip ediyorum ya. Yanlışlıkla şeyi takip ediyormuşum.
Aha ben şeyi alamıyorum elime. Ahşap temel falan diyor.
Dur abi şu an onunla işimiz yok. Şu an ilk hedefimiz ne biliyor musun? Şu an paramız nerede?
Ha levyeyle yıkıyoruz.
Paramızı nereden öğreniyoruz lan?
<laughs>
Gel kral gel. Şey ya nedir onun adı?
O ESC'ye bas, sağ üst köşede yazıyor. Kanka bak burada ne diyor? Eğer bu mektubu okuyorsan son arzumu yerine getirmeyi kabul edip aile çiftliğimize gelmişsin demektir. İlgilenecek zamanım ve fırsatım olmadığı için şu an harap durumda. Evin içine gel. Tavan arasında bilmem bir şey falan diyor.
Ay.
Nereye gitti o?
Basınca yanlışlıkla <laughs> kaldırdım. <laughs> Okuyam derken. Nasıl alıyoruz onu?
O zaman ev nerede? Ev burası mı?
Bura eve benziyor. Eğer yıkmayacaksak.
Ev burası değil ya.
Ben şu an çer çöpleri temizliyorum abi önden. Bunlar zaten çöp oldu.
Ev nerede oğlum? Ev nerede?
Abi orası ev zaten.
Yık diyor bunları. Evi komple yıkayım mı?
Orası yıkılacak. Biz sadece çadırdan save alacağız ilk başta.
Tamam, komple yıkıyoruz o zaman.
Paramız olduktan sonra kendimize ev inşa edeceğiz.
Ha.
Paramız olduktan sonra işte beton satın alıyorsun, işte temel satın alıyorsun falan filan. Öyle.
Ya yık kanka.
Bu çadırı sakın yıkmayın abi, tamam mı? Çadır save alıyor çadırdan. Biz yanlışlıkla yapmıştık onun zamanında.
Okey. Önce vurgulanan nesneyi yık. Hadi bakalım.
Aha. Ev üstüme yıkıldı.
İyi hasar almıyoruz bari.
Önce vurgulanan nesneyi yıkmalısın diyor. Tamam, ben bunu yıkmak istiyorum. Yazık oldu ya.
Tamam ben şu an yıkacağım, bekle.
Basıyorum yıkmıyor.
Bak ben yıkacağım. Önce temeli çatının geri kalanını yapman lazım. Heh.
Nereden yıkıyorsun?
Çadırın üstünden beri yapıyorum çatıyı.
Önce vurgulanan nesne neredeymiş oğlum?
Ben şimdi halledeceğim abi hepsini. Hepsini halledeceğim. Heh, bak şu bir, şu bir.
Ne diyor?
Tamam mı?
İyisin.
Abi yıktım onu. Şimdi şurayı yık. Şu köşeyi. Bilal abi şurayı. Heh, aynen.
<laughs> Ben Bilal değilim oğlum.
Heh.
Sadece Bilal Eğitim'e benzedim.
<laughs> Senin. <laughs> Ne oluyor lan, ışınlanıyor.
Oyun optimizasyon sıçtı abi. FPS drop yiyorum. Bir şeyler yıktıkça.
Aha.
Bak önce şunu yıkmak gerekiyor. Orada bir tane levye parçası var. Heh.
Yık.
Heh, tamam. Şimdi yık onu.
Survival gibi bir şey bu yani ya. Ben hiç bakmadım oyuna çünkü.
Survival gibi bir şey değil. Burada şimdi çiftlik. Bak ne yapacağız biliyor musun?
Yok yok.
<coughs> Şu an biz paramızı nereden görüyoruz onu çözemedim daha hala.
Kanka ESC'ye basıyorsun, sağ üstte yazıyor diyorum ya tatlım. Ne ben?
Heh, tamam, heh, tamam.
1100 var.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Hı.
Map burada.
Şimdi abi arabaya binin.
Ne biliyoruz mu?
Bir kişi şeye arkaya binecek.
Tamam, neyle bineceğiz ama?
Birisi bagaja oturacak bildiğin.
Buna gelince yazar.
Neyle bineceğiz oğlum, tuş.
E abi.
E
Bende hiçbir şey olmuyor abi.
Abi bagaja otur tam çünkü kayarsın öyle.
Nasıl yarın?
ya sen rahatta kal.
E'ye basıyorsun ki.
Duydun mu? Ben bir şey göremiyorum, hiçbir şey. <coughs> Basılı tutuyorum şu an. Daha doğrusu bas çek bas çek. Ben binemiyorum. Sen insen de ben
Allah Allah. Tamam sen bagaja otur. Sen bagaja otur.
Allah Allah. Böyle bug'ları var mı acaba oyunun?
Ne dedin? Ha?
Hı?
Ne dedin?
İyi şey.
C ile eğiliyorsun. C ile eğiliyorsun. Abi.
O şaka mı bu oyun?
Kenardan zıpla kanka. Şu kenardan basit zıplanıyor.
Çek bakalım.
Bilal göbek.
Shift'le hızını al öyle bak. Shift'le hızını al öyle yap.
<laughs>
Heh.
Bilal göbek möbekle ama
<laughs> Atik herif.
Şöyle sür.
nereye gidiyoruz?
Ben sana söyleyeceğim. Sen git. Düz git.
Nasıl bu?
Şimdi arabanın yakıtını görüyor musun sen şu an?
Ben görüyorum az bir şey var.
Az bir şey varsa benzinliğe gidelim, yakıt alalım.
Şey çok kötü. Nedir onun adı?
Şu an arabaya geri görünüyor bu arada.
Buradan sola dön.
Araba optimizasyonu çok kötü.
Abi <laughs> düşmedim, beni attınız aşağı.
Yapkı düştü.
<laughs>
Sen bir daha bin meydana bakayım az.
Şimdi geldi şey ya. Gördün mü?
Heh, tamam dur ben arkaya oturayım. Bekle ben arkaya oturayım.
Arkayı sen mi açtın?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika abi.
Arkayı açma bence.
Hadi ya.
Heh, tamam şunu köşeye koydum. Şimdi oturacağım. Devam et abi.
Aha araba var lan.
Ve o karşı başka araba.
İn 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 in, çalalım çalalım çalalım. Dur dur şunu kes önünü, kes kes kes.
Çalamıyorsun.
Çalabiliyor.
GTA değil abi bu. Devam et.
<laughs> Dalga geçiyorum, dalga geçiyorum.
Çalamıyorsun. Çalamıyorsun abi.
Ne demek çalamıyorum ya?
<laughs> Levye aldı bir de.
Aç lan kapıyı. Aç lan.
Aldım.
<laughs>
Ana oğlum bunlara hiçbir şey olmuyor ya. Böyle saçmalık mı olur?
Olmuyor abi. Olmuyor olmuyor. Hadi bin. <laughs>
Aha oyun. Ha önce elindekini bırakıp arabaya öyle binmen gerekiyor.
He, elinde silah var demek ki.
Az önce bıraktım aslında ama. Adam hiçbir şey olmamış gibi devam etti. 3 el silah sıktık kafasına. Hala geçtim adam.
Korna da çalamıyor.
Benzinliğe yanaş.
Tamam o kadarını ben de bildim. Buradan benzin alacağız herhalde. Gerçek hayattaki gibi. Hiç sevmediğim.
Onu da doldurun. Bidonu da doldurun şey. Nedir onun adı?
Şimdi burayı da yakabiliyoruz mu?
E'ye basıp yakıt ikmaline başlat kral. Bak onu aldın, onun içine koydun, sonra şeye E'ye bas. Heh, Zamazingo'ya.
Tamam. Doluyor şu an.
Tamam bak paramız gidiyor şu an.
Para gidiyor.
Hiç sevmem.
Dinamik hava da var tabi. Sabah akşam oluyor.
Arabaya da doldurun.
Tam böyle doldurmadım daha.
Ters park etmişsin abi.
Bastım abi buna. Heh, tamam.
Gidiyor mu paramız?
Gidiyor.
Hem de üçer beşer. Birer birermiş. İyi lan, yakıt 1 dolar lan. Getirin fullleyelim.
Fulluyor zaten.
Fulledik herhalde.
Ne varsa fullleyelim, getirin.
Bin de bak abi, arabaya bin de bak. Baktım tamam fullenmiş. Şu benzin şeyini de alayım. Koyayım şöyle.
Hop hemşerim.
<laughs> Bilal adam yol kesmeyi bırak. Hadi.
Aa, oğlum bir şey oluyor. Arabayı durdursanıza bir.
Ne o, etkileşim mi oldu? <laughs> Yetişemiyor.
Kanka spor arabaya yapalım. Gel, gel kanka.
Niye, ne olacak?
Abi ona yakıt dolduruyorsundur. Senin elinde yakıt vardır şu an.
Yok oğlum. F'ye bastıkça bir şey doluyor orada.
<laughs>
He şey abi o. Buga girdiği zaman düzeltmek için o. Bırak bırak onu. Araba çarpıyor bazen takılıyor ya bir yerde onun için o.
Tamam.
Şu arabayı birini sürün. Ben arkasına çöktüm.
Hadi ben süreyim bu sefer.
Geliyor.
Ne diyor şimdi?
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Dön geri.
Evet.
Şimdi para kazanmak için haritanın bir yerinde şey olacaktı. Bir tane görev var, onu yapacağız. Kadının bir tanesi diyor ki
Bence biz evimizi yapsaydık iyiydi. Oyunun verdiği görevleri yaparak gitseydik.
hayır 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 hayır. Onu şey yapamayız abi.
Aa,
Paramız yetmez ona şu an.
Ne garip araba la bu.
İlk hedefimiz tavuk ve domuz çiftliği yapmak ama şu an para kazanmamak için şurada haritanın bir yerinde bir görev var. Yaşlı teyzenin bir tanesi diyor ki
Nereye gideceğiz onu söyleyin, sağa mı?
düz git düz. Yaşlı teyzenin bir tanesi diyor ki
lan.
Aha aha.
adam
Aha.
Ha, araba yeri.
Ceylan gördüm lan.
ha, ya, vurun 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 vurun.
Vurdum.
Tamam. Onun etlerini parçalayın şimdi.
Ayıp sana ya.
Birinciyi kaçırdım ama vurdum.
Etlerini parçalayın onu.
Nasıl parçalıyoruz agam?
Heh, bagaja koy onları şimdi. Onları satacağız.
Tamam.
Sağ tıkla koyuyorsun. Biraz düzenli koyun, ben de oturayım bir yere.
Tamam, en öne koyuyorum. Koydum işte. Ha, 3 parça et çıktı lan.
Tamam iyi iyi. İyi para verecek şimdi.
İyisi.
Bekle hemşerim be.
Aç bakayım az.
Nereye gidiyoruz?
Yürü dayı.
Devam et. Devam et abi.
Aa şurada bir ceylan daha var. Dön dön sola dön. Geri dön.
Hemen itinayla avlanır abi. Nerede? Sal bana. Ya vuramıyorsun ya.
Tamam.
Ayıp size ya.
Sana da verdi mi başarım? Şu gol.
Verecek verecek.
Mantık ne abi bunda?
Mantık ne mi?
Hı.
Mantığımız şu. Bir dakika.
4 mermim kalmış.
Şey, orta yuvarlakla şeklini yönünü değiştiriyor.
Ha, evet biliyorum.
Ya burada şimdi bu ceylanları avlayacağız. Bu ceylanları satacağız.
Hı.
Tavuk çiftliği kuracağız.
Kasaba satılıyor bunlar ya.
Tavuk çiftliğinden tut. En son sosis şey kuracağız.
Fabrikası.
Ben otururum abi, ben otururum.
Aynen.
Tam nereye gidiyor şimdi?
Yani öyle yani. Ha?
Bize oyun mu yapmışlar bunu?
Bakıyorum abi. Devam et buradan aşağı.
Avcıya mı gidiyoruz biz? Markete mi çiftliğe mi?
Sağ sol.
Sağ. Yok. Haritada olmayan bir yere gidiyoruz abi.
Burada best burger.
Yazmayan bir yere gidiyoruz. Düz git buradan. Buradan sağa dön bakayım.
Ha, bunda görevleri bulacak mıyız?
Ben hatırlıyorum yerini sanıyordum da. Bilal abiyle gittiydik. Umarım doğru gidiyoruzdur. Sola dön.
Oğlum. Tam dönülmesi gereken vakiti söylesene. Şimdi.
Şimdi sağa.
Ben mouse'la sağa sola bakamıyorum. Neden?
Bilmiyorum abi.
Hı, şimdi oyun düzeldi.
Dön bakayım.
Dönmüyor da. Kalkma çocuğum ayağa düşersin.
Bura değilmiş ya.
Ya zaten C çiziyoruz. Olduğumuz yerde çiziyoruz. Ah!
İyisin. İyi durdun.
Kardeşim çekil. Nereye oğlum? Olduğumuz yerde dolanıyoruz. Değil mi? Yanlış mıyım?
Ya bulamadım yeri ya. Kredi mi çeksek?
<laughs>
Dur daha oyuna başlamadan nasıl borca sokuyorsun sen bizi ya?
Boş. <laughs> Nasıl bu? Dur lan daha. Benim gerçekte borcum yok.
Dur bekle dur. Dur. Düz git düz git. Ya bir tane teyze var, tamam mı? Onun evine gidiyorum. Teyze diyor ki benim yerimi tilkiler bastı diyor. Tilkileri vuruyor, sana para veriyor ama ya.
Ya tamam kanka, standart oyunun akışına göre oynayalım. Denk geldikçe yaparız görevleri.
Aha dur dur dur. Tamam, onu şimdi.
Aha.
Ceylan mı
Bir tane
Tamam.
görevimiz?
yetmeyecek ona.
Gene ceylan vuruyorlar bunlar.
Avcıya giden şu etleri satalım o zaman, para versin.
Tamam o da olur.
Sonra hırdavatçıya gideceğiz. Hırdavatçıdan şey alacağız. Motor testleri alacağız ağaçları kesmek için.
Koyun da çekilin hadi.
Bir dakika.
Üçüncü el parçası nerede?
Yer kalmadı.
Yankı'nın elinde.
Ben de döndürebiliyoruz mu?
Üstüne çıkar onu.
Sola döndürüyorum.
Bir şey olmaz.
Scroll'a döndürüyorum.
Aha düştü.
Aşağı düş.
Dur dur ben koyarım onu.
Açtım koy.
Çevirir diye bastım da arabaya bindi. Yer kalmadı, büyük bir de o. Uca sığıyor en son.
Heh. Tamam evet.
Helal. Adam kasap çıktı. Evet, nereye agam? Aha, aha kurt.
Avcıya git abi. Kurt mu? O da et veriyor ya. Onun nerede o?
Dur.
Çekti gitti.
Nerede?
Koşa koşa gitti yukarı.
Tamam o biraz zor vuruluyor ya. Tamam avcıya git avcıya.
Sen bana sağ sol de birader.
Düz git. Sağa dön.
Diyor.
Avcıya mı gideceğiz?
Buradan. Tamam.
Markete mi gideceğiz?
Önce avcıya gidelim, şu etleri satalım. Marketten alacağız şeyleri.
Bura mı?
Yok yok.
Hayır hayır.
Hastane ora.
Avcı da tepede.
Şu ceylan mı öndeki?
Nerede o? Evet. Yo, heykel o heykel.
Heykel değil mi?
Geyik geyik.
Sol mu dedin sen az önce? Oğlum bu araba niye?
Kanka ben haritada işaretledim.
Ya abi Map'e basar mısın?
Görebiliyor musun? Bak ben işaretledim.
Map'e bas, görüyorsun zaten avcının yerini.
Ben işaretledim.
Abilerin var mı sikmeyeyim bak.
Bende görünmüyor. Agam.
Abi map'e basıyor ya M.
Tam izci görünmüyor yani, şey görünmüyor.
Sağ, he. Kendini işaretle avcının orayı.
Nereye? Avcının mı oraya mı? O anasının gözüymüş o.
Hep küçük lan.
Map küçük de harbi. Ufacık.
<laughs> Pardon beyler, onu görmedim.
Hı hı. <laughs>
<laughs>
Yeminler etsen Allah biliyor desen.
Benim çoraplar mı oldu? Olabilir.
Avcı dağda mı?
Evet sağlı git.
Hafiften böyle ekşimsi bir koku geldi mi?
Evet evet evet.
Tat geldi mi? Hı? Hafiften böyle ekşi bir tat geldi mi? Geldi.
Direkt yardım.
Buradan sağa dön bakayım. Ormanda beri git ya, sağa git.
Çıkar mı? Çıkmazmış agam.
<laughs>
<laughs> Çıkmazmış agam. Çıkmaz oğlum o burayı. Yürüyerek mi çıkacağız? Sanmam lan. Yoldan devam etseydik çıkardık ya.
Çıkılıyordu bir yerden ya. Çıkılıyor ya.
Sen <laughs> çıkamıyorsun.
Tamam sen devam et, sen devam et, ben gelirim.
Beni bırak, sen devam et. Ulan adam benden hızlı çıktı.
Yok yok yanlış yaptın. Biz bunu bence tutorial'ına göre oynayalım.
Öyle mi diyorsun?
Böyle yapalım ya. Tadını çıkaralım mı yani?
Adam video çekiyor YouTube'a.
Keyfini çıkaralım yani. Zevkini oynayalım.
Siz şu an avcıda mısınız kral?
Ben yanındayım.
Evet.
Ben neredeyim ya? Ben kırmızı mıyım?
3 tane görev görünüyor bunda. Ne yapalım? Üçünü de alayım mı?
Ne diyor?
Av. Av etine ihtiyacım var. Kabul et.
Evet.
Tamam 8 tane av eti verin adama.
Al onları al. Biz getirdik zaten.
Getir abi.
Tamam adama verin etleri. Para versin size.
Var. Bir dakika. Nereye koyacağız bunu?
Direkt adam adama.
Şuranın yolunu da öğrenelim ya.
O ne oğlum? 7 tane oldu burası.
Bir tane mi etimiz varmış?
Oha, hepsini birden.
Yaptığın elinde var bir tane. Heh tamam. 200 dolar verdi bak. İyi.
Teslim edilen tavşan diyor. Bir dakika, bu adamlar yırtıcıların peşinde. Kabul et.
İki tane görev aldım ben. Elimde hala et duruyor. Bu et nasıl duruyor elimde?
Kanka sağ tık yap, yere at.
Koy onu arabaya. Onu arabaya koy gel. Arabaya koy yere gel. Onu. Biriktiği zaman gene veririz.
Dur lan.
Bir tane de şey alırız ona. Soğutucu alırız. Soğutucuların içine saklanıyor.
Oğlum bu eti kime satıyoruz? Bana onu söyle.
Bak.
Aa adama sattık işte.
Öldürülen yırtıcı görevi var bende.
Tamam mı? Şu...
S A S A S A S A S.
Aleykümselam.
A S A S A S.
Aleykümselam. Son eti de
Geliyorum.
Bilal adam.
adama satalım.
Satamıyorsun abi.
Bilal sen zaten buradasın ya.
Bir tane satamıyorsun abi.
Nasıl oradayım ama?
Niye satamıyorum?
Sen bayağı buradasın kanki.
Lan görev almışız zaten bir tane. Bak onu yapmamız gerekiyor. 5 tane yırtıcı öldür diyor.
Ben bakınca görebiliyorum seni burada.
Kral ben adama niye satamıyorum diyorum.
Bak.
Beni fiziken
Abi ben sana diyorum ki şu an zaten bir tane görev
Bitirdik. O
göremezsiniz ama
aldık.
görevi bitirdik.
fikirlerimi görebilirsiniz.
Şu o görevi bitirdik kanki. Lan yırtıcı
Bak
Yok olsun.
öldürmemiz lazım.
şu an haritada 145 metre ileride bir şey işaretlendi, görüyor musun? Orada yırtıcılar var, onları öldürmemiz gerekiyor.
Beyler bana şu oyunu bağlan şey söyleseniz oyunun kodunu.
Bak 11 metre sonra var.
Ha işte onları öldürmemiz gerekiyor abi.
Oturum kimliğini söyleyin.
Yaz 28
Evet. Evet.
harfle İzmir.
Ne?
Küçük harfle İzmir en sonuncusu.
Şimdi benim yanıma gelin kral.
Geçersiz oturum kimliği diyor oğlum.
He <laughs> adam arabayla gelmiş. Abi yenilenmiş olabilir o.
Hayır.
Yo.
Yo.
Büyük bence sıfırdır o değildir.
Sen yanı... Yo.
Hayır o.
O biz öyle geldik.
Sen baştan bir söyle.
Tamam. Sağlanıyor.
Şu an adamın gösterdiği yerdeyim ben. Burada yırtıcı yok.
Ben de öyle.
Burada yırtıcı yok.
Tavşan vardı. Tavşan avla. Tavşan görevimiz de var.
Tavşan yakalayacaksın. Küçük küçük tavşan elinle yakalıyorsun, avlamıyorsun. O tavşan görevindeyseniz.
Öyle mi? Öldürülen yırtıcı diyor. Yırtıcıları bul ve öldür diyor abi.
Ha, yırtıcılar kurtlar oluyor kanka. Tilki mi kurt mu? O öyle bir şey olması lazım. Amına koyayım ben burada doğdum. Ev mev yaptınız mı siz?
Yok ya yeni başladık.
Ben de diyorum ki bunu bu şekilde yapana kadar
Neyle geliyor lan bu?
Daha gün sıfır diyor.
önce evi mevi yapsaydık.
Yeni başlamışsınız lan.
Aynen aynen.
O feneri nasıl yaktınız la?
Şeyden. L'den.
Ben yakaladım bir tane. Şş.
Adamda far var amına koyayım.
Tavşan.
Tavşan değildir abi o.
<laughs> Adamda var var.
Nasıl yakaladın oğlum sen o tavşanı?
Siz bayağı uzaktasınız benden.
Tamam gel gidelim o zaman ya.
Ben tavşan yakaladım.
Yok yok şu görevde şey gelsin de bari şu tavşanları yakalayalım.
Şu an kurt öldürmemiz gerekiyor kral.
Tavşanları bul.
Hayır, iki tane görev var bak.
Siz kurda bakın ben.
Kurnaz tavşanlar o şeydi.
Evet, iki tane aynı anda.
Kaç tavşan vereceğiz?
Ben bir tane tavşan aldım gidiyorum, bilmiyorum. Teslim edilen tavşan diyor.
Ne oynuyor? Rast
Ranch Simulator.
Ha. Ne oynuyoruz?
Enes. Kerem.
Kerem nasıl oynuyor oğlum o kolu?
Kötürüm Kerem. Bilmiyorum.
Selam söyle, selam söyle Alper adama.
Ha, bu adamın eviymiş amına koyayım.
Selamları var.
Kerem özürlü diyor.
Koluma şey yaptım ya. Atel aldım ya, düzelttim onu. Evet.
Öldürülen yırtıcı diyor.
He?
Yırtıcı bulmamız lazım.
Evet. Hadi artık başka muhabbeti bırakın abi.
Silah yok ki amına koyayım. Silahınız var mı sizin?
Var var, silahım da var.
Var.
Tamam.
4 mermim var. Kaç tek tek yer mi?
Siz neredesiniz?
Gelin.
Buldun mu sen tavşan?
Çakal avına çıkacağız. Tavşan hallettik ya.
Aman tavşan diyorum ya.
Tamam abi. Çakalı siktir edelim şimdi. Gel ya. Şu araba nerede?
Ya bu görev bak, buradaki görevler çok para etmiyor. Gelin ben size para veren göreve götüreyim.
O şey değil mi? O teyzeyi bulamadım ben ya.
Araba varsa. Ya ben biliyorum yerini. Araba var mı?
Araba vardı. Dur.
Şu görevi bitirelim de kalmasın ya.
Ben geliyorum size doğru. Kanka o yırtıcıyı buralarda değil yani. Böyle ormanlık alanlarda denk geliyor.
Ya geçerken.
He, illa burada olmasına gerek yok yani.
Neyse arabayla geçerken beni de alın gençler.
Ben şu an arabadayım da siz neredesiniz bilemiyorum. Aa, ben inmişim aşağı.
Sesin geliyor zaten.
Oradan aşağı kaptır gel.
Bilo.
Rampadan aşağı kaptır.
Heh.
Hadi.
Araba nerede?
Aşağıda herhalde.
Bende araba.
Baksana sesten belli. Hareket, sabit dur sabit.
60 met aşağı kaptır gel.
Hani Şugo nerede?
<coughs> Şuayb abi.
Ben geziyorum. Hayvan bulmaya çalışıyorum.
Aa, uzaklaşmış o.
Çekil arabayı bana bırak.
Gel gel boş ver.
Tamam, ben arkasına çökerim.
Tamam aga siz nereye derseniz ben oraya giderim. Hırdavatçının oraya doğru gidiyorum ben.
Geç.
Burada açık kapalı değil midir şu an?
Geç Bilo.
Kapalı.
Açılır şimdi. Aç.
Kapalıdır kapalıdır. O tarafa doğru gidiyorum diyorum.
Tamam oraya gidelim, açılır ya. Geç saat daha 21:41 amına koyayım.
Ananı
F ile çalışsana abi arabayı.
F F.
ne zamandır oynamıyoruz ya.
Fatsa Fatsa.
<laughs> Kerem işte.
Amına koyayım.
A, B, C, Ç, D. Hadi alfabeyi say. Say artık.
Beni almadın. Beni almadın.
<laughs>
Abi göt kadar arabayla gidiyoruz ya.
Yok mu başka araba ya?
Hepsini halledeceğiz ya. Sen rahatta kal.
Kredi çekelim diyorum. Kredi.
Bak daha oyuna başlamadan kredi muhabbetine giriyorsunuz ya.
Oğlum
Abi biz
Hayatımız borç.
ama o alacağımız arabayla para kazanacağız.
helal gaming yapacağız. Şş. Helal gaming.
Neredesin lan?
Boş ver ya, yürü ya gelsin.
Diyorum ben göreve.
Helal gaming yapacağız abi.